Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video. Arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ı ne kadar biliyorum, kendimi seviyorum. Yanımda her zaman olduğu gibi Demir var. Ama bir dahaki videomu Demirsiz çekeceğim. Ee, Demir sen de bir şey de artık ya.
Niye? Niye?
Abi ne bileyim ya. İşte güzel yorumlar yap. Mert çok iyi bir YouTuber falan da.
Tamam.
Arkadaşlar sesi kapattım. Süre de var. Bu şey arkadaşlar bir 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 kesin bir. Evet bir. Ee, ilk başta görünüyor zaten.
Bu Lollipop. Bence bir.
Evet. Bence de bir. Abi zaten üç olamaz. Aa ikiymiş. Kesinlikle üç. Çünkü bu Spike bende var. Maskeli Spike. Bu olamaz. Bu olamaz. Böyle iki maske yok. Colt da yoktu. Şapkası mı? Bunlar olan ben iki iki.
Bence iki. Yok yok. Bence bir.
Abi bu şeyde çıktı. Colette'de. Colette'in geldiği zaman sen yoktun o zaman. Yalnız abi telif yiyeceğim ha.
Kes buraları.
Keserim. Ya da kesmem. <laughs> Bilmiyorum. Kesmek çok da sıkıcı geliyor bana. Bence beş.
Bir.
Ya dörtmüş.
Bende bu karakter yok.
Ee, üç.
Üç bence.
üç üç. Evet üç. Kesinlikle üç. Bu El Primo'nun şeyiydi.
Dört.
Aa ikiymiş.
İki iki pardon ya.
Hmm, dört. Zaten burada Frank yazıyor.
Dört ya.
Yani. Evet dört. <clears throat> Şimdi bunu hiç bilmiyorum.
Hmm,
Bakmadım da.
bence dört.
Birmiş.
Bir.
Abi üç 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 üç.
Hmm.
Kesinlikle üç. Aa iki. Evet.
Aa, bunu çok iyi bilirim ben. İki. Zaten bu şey olduğu için.
İki.
Ee, anladınız siz, siz işte.
Oyun, oyuncak ördek.
Hayır hayır. Bunun başka bir adı vardı. Çizgi film. Find the differences. Oha. Abi nasıl bulacağım ben, bulamam ki. Ha, biri bu. Başka.
Ağzı. Ağzı yok.
Ee, ağzı gayet. Ha, bunu diyorsun. Zaten bir tane mi bulacaktık? Hmm. Aha. Telsizde kırmızı.
Buldum. Kırmızı ışık yok.
Evet. Abi ben buldum deyince sen de buldum diyorsun. Bu ne?
Buluyorum çünkü aynı anda buluyorum.
Oo. Ay bu bro çok güzel ya. Bu bro ben aldım. Evet, zaten ücretsiz satılıyor. Aha. Kemeri.
Aynen kemeri.
Oha. Nasıl bulacağım bunu? Burada şeytani bu inanılmaz bir kostüm. Aa, bunu. Amber'ın geldiği Cadılar Bayramı'nda gelmişti. Bu da. Abi fark ettim ki küçük detaylar var.
Hmm.
Onlara bakıyorum. Ama bir şey bulamadım. Oha.
Abi ben onu niye bakayım ya?
Gerçekten. Bu iyice delirmiştir Lu. O yok. Şuradaki siyahlığa bile bakıyorum ya. Ama yok.
Abi kapı çıkmıyor.
Şıklığı. Abi geç ya. Öf. Delirtti adam. Aa. Saçma oldu. Geç. Geç. Ne?
Yok artık.
Delirdi delirdi. Belli oldu. Heh. Challenge üç. Guess the Brawler. Blue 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 quiz.
Hı, çok kolaymış bu ya.
O.
Darle.
Bir,
Darle bu.
bir, bir.
Abi zaten başka ne olacak Allah'ını seversen. Bir de ilk başta gösteriyor, ondan sonra gizliyor. Daha kolay oluyor. Dört.
Dört.
Arkadaşlar neyse bu kez inanılmaz kolay oldu. Hmm. Hadi buna gireyim. Bu daha zor görünüyor. Sanırım aynen kanal. Hayır. Bulamadım. Hiç bulamadım. Hiç bilmiyorum.
Neler oluyor neler? Abi bu çok zor.
Ha, çok kolay. D. D, D.
C C. Yok. A A.
Abi kesinlikle D.
Yok yok B B.
D, A, A çıktı.
A A'mış ya. Keşke değiştirmeseydim. Her türlü D.
Abi B. B, B. Hayır B. Her türlü B.
Ne B'si abi?
Abi bilemiyorum ki. Ee, A, A, evet A.
A. Brawl Stars sen de ne biliyor musun?
Ne bileyim, kafam karıştı herhalde. Ben de bilmiyorum. Oha. A.
Bence C.
A ya.
C ben. Bana kalırsa C.
C'ymiş.
Abi.
<laughs> A canım.
A.
Fört şapkalı.
Yok yok B.
Abi A. Fört şapkalı Mortis'i de biliyoruz yani. Mor Mortis alınca ücretsiz verelim.
Bence C.
Bence B. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. He.
A.
Ben C diyorum.
B B B.
Yok. A A A A. A B'ymiş.
Lan Brawl Stars sen de ne biliyormuş? Bence
B.
B. Yok yok C bence.
B bence.
Yok yok B B. B.
Ya D'ymiş.
Ana.
Ha, doğru bu kostüm. Kesinlikle A ya.
A.
Başka ne olacak Allah'ını seversen.
Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün de bir şey öğrenmiş olduk. Mert, Brawl Stars'ı Mert'ten daha iyi biliyor.
Bugünkü video. Aha. Ya çok pis.
Allah.
Arkadaşlar. Aa ben buldum. Neyse.
Buldum. İkinci sıra ikinci.
Arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun. Zaten birazdan bir videomu daha çekeceğim. İki videoyu da üst üste yağdırırım. İlk gösterimde hatta. Görüşürüz. Öz, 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 öz.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bu arada ikinci sondan iki.
Ha, evet sondan. Neyse.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye.